Selamlar efendim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte benim potansiyel beklediğim hücresel solunum konusu üzerine ÖSYM ne sorabilir üzerine konuşacağız. Çünkü ÖSYM muhtemelen soracak arkadaşlar. Yani bunun kaçışı yok. Hücresel solunum her sene mutlaka soruluyor. Bu sene de sorulacak. Hücresel solunum sorusunu hazırlayan komite kimse eğer ki sağlam çalışıyor. Bu yüzden de birazcık daha detaylı bir şekilde işlemiş olacağız. Hadi bakalım başlayalım o zaman dersimize. Şimdi şöyle bir grafik var Milli Eğitim Bakanlığı kitabında. Bu grafiği birazcık kullanacağım. Birazcık yoğuracağım grafiği yani. Şimdi biz oksijenli solunumu konuşurken sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki glikoliz evresi, Krebs evresi ve ETS'den bahsediyoruz. Fakat bu reaksiyon dizilerinde hangi fosforilasyon çeşitlerinin kullanıldığı ve bu tepkimelerin nerede gerçekleştiği de önemli. Mesela glikoz ne yapılmış? Pürüvik asite kadar parçalanmış. Biz buna ne diyoruz? Glikoliz diyoruz değil mi? Glikolizde ne indirgeniyor? NAD'lar indirgenmiş oluyor. Peki ben hangi düzeyde fosforilasyon gerçekleştiriyorum? Yani ATP sentezini hangi düzeyde yapıyorum? SDF düzeyinde, yani substrat ünite fosforilasyonla. Bu reaksiyon dizisi nerede gerçekleştiriliyor? Sitoplazma kısmında gerçekleştiriliyor. Tamam, bu da cepte kalmış olsun. Ben burada 4 tane ATP'yi SDF yoluyla elde ediyorum. 2 tanesini ne yapıyorum arkadaşlar? Harcamış oluyorum ve net 2 ATP kalmış oluyor bana. Tamam. Sonrasında şuradaki 3 karbonlu arkadaşımızı nereye göndereceğiz biz? Mitokondrinin neresine? Matriksine. Mitokondrinin matriksine göndermiş olacağız. Tamam mı? Pürüvatın oksidasyonu diye adlandırılır bu evre. Pürüvik asit veyahut da pürüvat ne yapacak? Mitokondrinin matriksine gönderilecek ve 2 karbonlu asetil CoA'ya dönüşmüş olacak. Nerede? Mitokondrinin matriksinde. Tabi 3'ten 2'ye gittiğimden dolayı ne açığa çıkacaktır? Karbondioksit açığa çıkmış olacaktır. NAD'lar ne yapacaktır? Yine indirgenmiş olacaktır. Neyse. Daha sonrasında Krebs döngüsüne geçiyorum. Krebs döngüsünde geçmem için neye geçiş yapmam lazım? 2 karbonlu asetil CoA ile 4 karbonlu oksaloasetik asit birleşecektir ve 6 karbonlu Krebs'in ilk başlangıçtaki evresindeki adam ne olacak? Sitrik asit oluşmuş olacak. Krebs döngüsünün diğer bir ismi sitrik asittir zaten. Sitrik asit döngüsüdür. Krebs döngüsünde hala neredeyim ben? Mitokondrinin matriksindeyim. Krebs döngüsünde karbondioksit çıkışı gerçekleşir. Su giriş çıkışı gerçekleşir. Bunun haricinde enzimatik reaksiyonlar, bunların tamamında enzimatik reaksiyonlar görev alır. NAD'lar ne yapar? İndirgeniyor arkadaşlar.
FAD'lar ne yapar? İndirgenir. Bakın FAD'ı ben sadece nerede gördüm burada indirgendiğini? Krebs'te. Glikolizde herhangi bir şekilde FAD var mıydı? Yoktu. Daha sonrasında yine SDF ile ATP sentezlemiş oluyorum. Bakın hala neredeyim? Mitokondri matriksindeyim. Daha sonrasında elektron taşıma sistemine geçiş yaptım. Yani ETS'ye geçiş yaptım. Artık mitokondrinin neresine geçiş yaptım? Krista kısmına, yani kıvrımlı bölgesine geçiş yapmış oldum. Mitokondrinin kıvrımlı kısmındayım artık. Burada ise NAD'lar ve FAD'lar ne yapacaktır? Hidrojenlerini ve elektronlarını bırakacaklardır. Bu yüzden NAD'lar ve FAD'lar ne yapacaktır? Bir dizi indirgenme yükseltgenme reaksiyonuna katılmış olacaktır. Yani NAD'lar ve FAD'lar yükseltgenecek açıkçası. Burada ise üretmiş olduğum ATP'ler, yani sentezlemiş olduğum ATP'ler oksidatif fosforilasyonla sentezlenmiş olacak. Peki. Şuraya geldiğimde bakın Milli Eğitim Bakanlığı kitabında bir tane şekil var. Diyor ki ben diyor, bu şeklin Türkçesi şu. Ben diyor NAD'lara diyor, yani nikotinamid adenin dinükleotitte diyor hidrojen ilavesi yaptım diyor. Bunları diyor nereye götürsün diye diyor, ETS'ye götürsün diye diyor. ETS'ye götürdükten sonrasında burada hidrojenlerini ve elektronlarını ne yaptı diyor? Bıraktı diyor. Bıraktıktan sonrasında NAD ne yaptı o zaman? Yükseltgenmiş oldu. Kime devretti peki? FAD'a. FAD ne yaptı? Yine aynı şekilde FAD artı konumuna geçiş yaptı ve elektronlarını ve hidrojenlerini ne yaptı? Devretmiş oldu ve buradan enerji açığa çıktı mı? Çıktı. Peki biz yine ADP'den ATP sentezi elektron taşıma sistemine gerçekleştirdik mi? Gerçekleştirdik. Bakın buradaki enerjiler ne yaptı? Deli gibi indirgenme yükseltgenme, yani şuradaki merdiven sistemi gibi indirgenme yükseltgenme reaksiyonuna dahil oldu ve buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya gitti. Bizi aşağıda kim bekliyordu? Oksijen bekliyordu. Oksijen elektronegatifliği çok yüksek bir adam olduğu için bütün elektronları üzerine toplayacaktı. Ve elektronları kim almış olacaktı? Oksijen almış olacaktı. Peki bu tabloda çok önemli bir şey söz konusu. Bakın açığa ne çıkmış? Su açığa çıkmış. Şimdi bazı arkadaşlar veyahut da bazı çakal yayın evleri şunu yapıyor. Buradaki su çıkışını sanki sen fotolizmiş gibi algıla diye fotosentezle karıştırmanı sağlayabiliyor. Bakın fotoliz reaksiyonlarında su parçalanıyor arkadaşlar. Neye parçalanıyor? Burada dikkat ettiyseniz iki tane su yazayım. 4 tane hidrojen artı 4 tane elektron artı oksijene parçalanmış oluyor. Burada ise dikkat ederseniz su oluşumu söz konusu. Burada ise oksijen oluşumu söz konusu. Yani fotoliz reaksiyonunda, fotosentezdeki fotoliz reaksiyonunda su parçalanıyor. Oksijenli solunum reaksiyonunda ise su oluşuyor arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın bu kısmı. Tamam mı? Ve oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijen olmuş olacaktır. Unutmuyorsun bunu da.
Ne sentezlenmiş oluyor? Bakın 4 tanesini ben SDF ile sentezlemiştim. 26 veyahut da 28 ATP sentezliyorum. 30-32 ATP ne yapılmış oldu? Oksijenli solunumda üretilmiş oldu. Oksijenli solunum sonucunda glikoz sonucu oluşan pürüvik asit, karbondioksit, su gibi inorganik maddelere kadar parçalandığı için diğer hücresel solunum çeşitlerine göre daha fazla ATP üretiliyor. Yani oksijensiz solunuma göre daha fazla ATP üretiliyor. Adam size glikozun parçalanmasında karbondioksit ve su açığa çıkmıştır kardeş diyorsa o zaman sen oksijenli solunumdasın demektir. Unutmuyorsun, bu bilgi önemli, tamam. Şöyle bir tane net tepkime yazmış. Bakın glikoz var burada. Oksijen var. Su var girenlerde. Karbondioksit açığa çıkmış. Su açığa çıkmış ve ATP açığa çıkmış. Dikkat ederseniz hem girenlerde hem de ürünlerde su var. Ama ürünlerde açığa çıkan su miktarı elektron taşıma sisteminden dolayı bir tık daha fazla olmuş olacak. Net tepkimemiz ise benim her derste yazmış olduğum C6H12O6 artı 6 tane oksijen, 6 karbondioksit, 6 su ve 32 ATP diyebiliriz. Tamam mı? Oksijenli solunumla alakalı. Bundan daha farklı bir şey gelmez. Senden istediğim neyin nerede gerçekleşti? Glikolizde NAD ne yapıyor? İndirgenmiş oluyor. Krebs'te ne yapıyor? NAD indirgenmiş oluyor. Pürüvatın asetil-CoA'ya çevrilmesinde NAD ne yapıyor? İndirgenmiş oluyor. Bunları bileceksin. Elektron taşıma sisteminde NAD ne yapıyor? Yükseltgenmiş oluyor. Tamam mı? Bunları bilmen gerekiyor yavrucuğum. Yani bunları bilmezsen olmaz bu iş. Evet. Çoğunuz şeyi sevmiyorsunuz. Hücresel solunum konusunu sevmiyorsunuz ama bu konu özellikle ÖSYM'nin çok fazla dikkat ettiği yerlerden bir tanesi olduğu için gelirse can yakar demeyeceğim. Gelecek zaten. Bu yüzden canınız yanmasın diye dikkat etmekte fayda var. Bir de onu da söyleyeyim size. Adam diyelim ki soru yazarı birazcık böyle kılçık bir adam. Ve adam dedi ki kardeş dedi ya dedi, mitokondrinin dedi matriksinde dedi. Tamam, mitokondrinin matriksinde DNA dedi kendine eşler dedi. Tamam, mitokondrinin matriksinde. Mitokondrinin matriksinde kendine özgü DNA'sı bulunur, kendine özgü RNA'sı bulunmakta, tamam mı? Yani mitokondrinin matriksinde DNA replikasyonu gerçekleşebilir. Adam bunu size sorabilir. ÖABT'de sordu. Mitokondrinin matriksinde DNA replikasyonu gerçekleştirilir dedi. Mitokondrinin matriksinde hem DNA hem de RNA bulunmakta. Dikkat edin bu kısmı, tamam mı? Yemeyin sonrasında. Yani ne alaka kardeşim ya hücresel solunum elemanı değil mi bu diyebilirsin. Patlamayalım sonrasında. Tam mitokondrinin matriksinde DNA replikasyonu da gerçekleşebilir. Çünkü kendine özgü DNA'sı ve kendine özgü RNA'sı bulunmakta. Kendine özgü ribozomu da bulunmakta. Tamam. O zaman bir sonraki parçada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.